Hayırlı akşamlar. Ee, maçın aslında doksan dakikaya baktığımızda çok bizim adımıza olumlu değerlendireceğimiz bölümlerin olduğunu söyleyemeyiz. Hem bunu skor olarak karşılığını zaten net olarak aldık. Tabii ki burada oyuna her anlamda çok iyi başlamamız gerekiyor. Hem kadro derinliği açısından ciddi zafiyetimiz var, eksikliğimiz var. Burada oyun kötü gittiği zaman oyunu değiştirebilecek oyuncu sayımız çok fazla yok. Bunu da attığımız gollerde de aslında çok fazla görebiliyoruz. Hem kenar oyunculardan bu desteği alamıyoruz. Hem merkezde yine aynı şekilde. Orta saha oyuncularının bizim oyunumuzdaki önemini biliyoruz. iki sekizin çok fazla skor üretmesi gereken bir sistem. Burada da o eksikleri yaşadığımızda tabii skor anlamında zaman zaman zorlanıyoruz. Özellikle güçlü takımlara karşı. Maç kazanabilmemiz için bu kadro derinliğiyle çok az hatayla, hatasız oynamamız gerekiyor. Evet, bunları geçtiğimiz sekiz haftada zaman zaman ortaya koyduk ve bunların karşılığını aldık. Ancak maç dereceleri zorlaştığında e, maalesef ki e, burada eksikliğimiz net bir şekilde ortaya çıkıyor. Eyüpspor çok iyi mücadele etti. E, Onları kutluyorum. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. E, Transfer konusunda da e, dört beş tane iyi oyuncuya, direkt oynayabilecek oyuncuya ihtiyacımız var. Bunu e, her seferinde söylüyoruz. E, Bunun için de uğraşıyoruz. Umarım e, istediğimiz, bizim tespit ettiğimiz oyuncular aramıza katıldığında çok daha farklı işler ortaya çıkacaktır. Ancak şu anki dediğim gibi güçlü takımlara karşı zaman zaman zorlandığımız ortada. Olabildiğince kadroyu güçlendirip oyunu da geliştirmemiz gerekiyor. Umarım önümüzdeki günlerde ya da en kısa zamanda bu istediklerimizi gerçekleştiririz ve bir sonraki maça en azından iki üç oyuncu dahil ederek başlarız diye ümit ediyorum.
Bizim için birçok açıdan çok önemli bir maçtı. Kazanmamız gereken bir maçtı. Öncelikle iyi geçen bir ilk devrenin sonunda bunu ikinci devrede devam ettirmemiz adına ikinci devrenin ilk maçını kendi sahamızda kazanmak istiyorduk. Sonrasında ilk hedefimiz olan, sezon başından beri söylediğimiz ligde kalıcı olmak, bu ligde kalmak adına da aşağıdaki boyalı alandan e, o olabildiğince uzaklaşmak, hatta mümkünse de puan farkını açmak istiyoruz. Ve son olarak da e, ilk hedefimize, yani ligde kalma barajına, puan barajına bir an evvel e, ulaşıp sonrasında E, belki başka hedeflere doğru ilerlemek istiyorduk. E, bugün bu, bu bakıma bizim için e, çok kazançlı bir galibiyet oldu. E, bir önemli olan nokta da bugün bizim için e, iyi bir gidişimiz vardı ligde, evet, ama e, son haftalarda e, oyunumuzu kaybetmiştik. Özellikle hücumda. E, Antalya maçıyla birlikte, Antalya maçının bazı bölümlerinde ama bu maçın e, başından sonuna oyuna hakim olan, olgun hücum eden, organize hücum eden, hücum süresi uzun olan ve e, oyunu genel anlamıyla da e, bugün özelinde domine eden bir takım vardı. E, bizi teknik ekip olarak en çok sevindiren buydu. E, Alanyaspor e, küçümsenemeyecek gerçekten e, iyi oyunculardan kurulu bir ekip. Özellikle e, fiziksel kapasitesi yüksek oyuncular ve ön tarafta da e, etkili oyunculara sahipti. E, onlara karşı bugün neredeyse e, son on dakika hariç hiç pozisyon vermeden e, topa sahip olarak rakip sahada e, savunmaya ve hücumu yapan bir Eyüpspor olarak e, net bir skorla bugün galip gelmesini bildik. E, Alanyaspor'a da bundan sonraki maçlarından başarılar diliyoruz. E, Ahmet Kutucu biliyorsunuz geçen seneden beri e, T F birinci Lig'de bizle e, başlayan, orada iyi bir performans sergileyen, bu senede o iyi performansını Süper Lig'e taşıyan bir genç oyuncumuz. E, çok potansiyel bir oyuncumuz. E, kısa süre önce de biliyorsunuz A milli takım seviyesine de yükseldi. E, bu tip oyuncuların e, Süper Lig'de böyle performanstan sonra e, talep edilmesi çok doğal. E, ancak şu an kulübümüze net bir teklif gelmiş değil. Ahmet bizim oyuncumuz. E, bizle birlikte olacak ama e, transfer süreci e, yeni başladı. E, daha da e, önümüzde bir aya yakın bir süreç var. E, net bir teklif gelirse e, bu kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda değerlendirilir diye düşünüyorum. Ama net bir şey yok şu an yani. Size söyleyebileceğim en azından.